Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gündemde iki tane önemli mesele var. Bir Suriye-Türkiye meselesi arkadaşlar. İç karışıklık çıkarmak istediler biliyorsunuz Türkiye'de. Bir de Lübnan-İsrail meselesi. İsrail Lübnan'a kara harekatı yapacak mı diye konuşuluyor bugünlerde. Şimdi bu Türkiye-Suriye meselesine gelince ben bir video yapmıştım. Takip eden kardeşlerimiz çok iyi biliyor. Videonun büyük kocaman bir başlık attım. Ne dedik arkadaşlar? İsrail yok olurken Türkiye'deki iç karışıklıklara dikkat edin dedik. Çünkü İsrail yok olurken bütün dünyayı karıştıracak dedik. Karışıyor zaten. Bütün dünyada karışıklıkların sebebi İsrail'in yok oluş sebebi. İsrail yok olacak Allah'ın izniyle. Çünkü azdılar bunlar arkadaşlar. Bütün rivayetler o yönde. Hadis-i şerifler, Allah dostlarının bildirdikleri rivayetler ve yaşanan olaylar da onu gösteriyor. Görüyorsunuz günümüzde. Şimdi bunlar yok olma tehlikesini fark ettikleri için özellikle Türkiye'de iç karışıklıklar yapacaklar demiştik. Ne gibi demiştik? Türkiyesuriye olur. Türk göçmenler, Suriyeliler çatışması, Türk-Kürt çatışması isteyebilirler. Bu da tutmaz dedik. Neden? Türk-Kürt diye bir ayrım kalmadı ülkemizde artık. Aklı başında olan herkes biliyor ki herkes birbirinden kız aldı verdi. Artık hısım akraba olduk. Kaynaştık birbirimizle. Bu topraklarda tek bir millete dönüştük. Tek bir millet olduk arkadaşlar. Bunu da yapamayacaklar. Azınlık olsa da o kafa tasçı, faşist zihniyette Türk tarafından olsun, Kürt tarafından olsun, çok azınlıkta da olsa ama dedim ya bir videoda sesleri çok çıkıyor ama Allah'ın izniyle çoğunluk onların seslerini kısmasını bilir arkadaşlar. Bu memlekete fitne girmeyecek Allah'ın izniyle. Bu oyunlara gelmeyeceğiz. Sağcı solcu kavgası diyorlar. Ne zaman ki dış tehdit olsa bizde sağcı solcu diye, Alevi Sünni diye bir şey kalmaz arkadaşlar. Sağcı solcu, Alevi Sünni mezhep ayrımı olmadan, hiçbir siyasi görüş ayrımı olmadan biz tek millet olmasını biliriz. Dış tehdit olduğu zaman. Bunu onlar da biliyor. Bunu da başaramazlar. Bunlar en son ne dedik? Bak bunlar uygulayacaklar. Yunanistan'ı başımıza bela edecekler. Yunanistan'la bizi yıpratmaya çalışacaklar demiştik. Yani olaylar bu yönde gidiyor. Biz böyle okuyoruz olayları demiştik. Tam da dediğimiz gibi ilerliyor bütün olaylar arkadaşlar. İşte ilk karışıklığı yapmak istediler. Suriye-Türkiye karışıklığını. Neden? Şimdi Erdoğan-Esed görüşmesi olabilir dediler. Biliyorsunuz haberlere yansıdı bu. Esed'le görüşecek diye. İki taraftan da ılımlı açıklamalar gelince onların görüşmesi olmasın diye hemen Suriye ve Türkiye arasında gerginlik yaratarak bu görüşmeyi engellemek istedi. Kim engellemek istedi? Amerika engellemek istedi. Neden? Çünkü Esed'le Orta Doğu'da Türkiye birlik olursa, İran birlik olursa, Rusya, Çin hepsi birleşirse İsrail'in yok olacağını biliyorlar. İşte birazdan Lübnan-İsrail meselesinde anlatacağım o konuyu. Ne biçim açıklamalar geliyor İsrail'den. Çok ciddi açıklamalar var. Şimdi bu birleşme olmasın diye bu gibi fitneler yayıyorlar. Buradan genç kardeşlerimize özellikle sesleniyorum. Arkadaşlar bu saatten sonra zaman Türkiye'nin zamanı. Artık dünyada süper güç olacak ülke Türkiye arkadaşlar. Bütün Allah dostlarının bildirdikleri, hadis-i şeriflerde belirtilenler, Mehdi Aleyhisselam zamanı geliyor zaten. Mehdi Aleyhisselam'la birlik olacak Türkiye, ay yıldızlı bayraklardan bahsediliyor. İşte arkadaşlar dünyaya hakim olacak bir ülkeyiz. Bunu da düşmanlarımız bildiği için engellemeye çalışıyorlar. Bizi içeriden yıpratmaya çalışıyorlar. Özellikle tekrar söyleyeyim, genç kardeşlerimiz bu oyunlara sakın düşmesinler. Osmanlı'dan daha büyük süper güç olarak dünyaya hakim olacağı anlatılıyor. Tam bizim yaşadığımız yıllarda Türkiye'nin çok yakında inşallah göreceğiz bunları. Türkiye dünyaya hakim olacak arkadaşlar. Ay yıldızlı bayrak bütün dünyayı yönetecek. Bütün dünya adalet huzur arıyor. Bu adaleti huzuru da ay yıldızlı bayraktan, Türkiye'den başka hiçbir millet dünyada sağlayamaz arkadaşlar. Bu kesinlikle böyledir. Dünyanın hiçbir yerinde İslami açıdan olsun, kültürel açıdan olsun en sağlıklı bir şekilde yaşanan ülke Türkiye'den başka bir ülke bulamazsınız arkadaşlar. Onun için burayı da yıpratmak isteyecekler, karışıklıklar çıkarmak isteyecekler, bizi birbirimize düşman etmek isteyecekler. Bunu da başaramayacaklar Allah'ın izniyle. Bakın her sırtına Türk bayrağı bağlayanı, adam geliyor İsrail'den ajan gibi etmiş, Türkçeyi bizden iyi kullanıyorlar, ajan aramızda dolaşıyorlar. Türk bayrağını sırtına takmış, şu Suriyeli şöyle dedi, hadi gelin hep birlikte oraya gidelim deyip binlerce genci peşine takıp götürüyor. İşte şurada Türk bayrağına zarar vermişler, hadi bayrağı bağlıyor boynuna, gelin gidelim onları yakalım yıkalım deyip halkı galyana getirenler olabilir. Bu şekilde provoke edenler olabilir. Biz hiçbirine sakın kanmayalım. Kim nerede ne yapmış diye soracağız o kişiye. Şurada şunu yapmışlar. Arayacaksınız emniyeti. Diyeceksiniz ki böyle böyle bir suç var. Gelin orayla ilgilenin. Emniyet gelip orada öyle bir suç varsa gerekeni yapar ki o suçu bile bilerek işleyebilirler. Neden? Halkı galyana getirmek için. Yani yapay bir suç olabilir arkadaşlar. Bu gibi konulara çok dikkat edin. Başımıza bu gibi şeyler çok gelecek bu saatten sonra. Onun için genç kardeşlerimizi, çoluk çocuğumuzu bu gibi durumlarda özellikle büyüklere çok iş düşüyor arkadaşlar. Büyükler şimdi cahil, küçüklerden beter olmuş. Gençlerden önce büyükler koşuyor. Ya kardeşim bir sakin olun. Bak galyana gelmeyin. Her türlü karışıklıkta en büyük zararı yine biz çekeriz. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki işte tam hercümerç zamanlarında, fitne zamanlarında, bugünlerde peygamber sözü dinleyin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir fitnenin tarafı olmayın. Emniyet ve asayiş var, gereken yapılır. Artık ay yıldızlı bayrağımızın önü açık. Bu saatten sonra kimse Türkiye'yi durduramaz arkadaşlar. Türkiye dediğim gibi dünyanın süper bir gücü olacak inşallah. Hastalığı dünyadaki bu hastalıktan kurtulduktan sonra, bu hastalıktan da nasıl kurtulunacak? 3. Dünya Savaşı ile kurtulmak lazım.
O da nedir bu hastalık? Siyonizm denilen bu iblisle çalışan insanların hastalığı arkadaşlar. O Siyonizmden bu dünya kurtulacak. Kıyamete kadar bir daha Siyonizm dünyada var olamayacak Allah'ın izniyle, biiznillah. Bugünler yakında göreceğiz. Onun için tekrar söylüyorum buradan. Özellikle genç kardeşlerimize sakın bu galyanlara gelmeyin. Bu gibi heyecanlı durumlara kapılmayın. Zarar gören siz biz oluruz. Kimse düşman güler, sevinir, ekmeklerine yağ sürmüş oluruz. Şimdi size dikkat çekici bir şey anlatayım. Suriye'de adamlar Türklerin önünü kestiler. Siz bizim Suriye'deki kardeşlerimizi böyle işte linç etmeye kalkarsanız, onların evlerini yakarsanız biz de burada Türklerin yolunu keseriz, onların evini yakarız, Türk askerine saldırırız, Türk bayrağını yakarız dediler. Türk bayrağını zarar verdiler orada Suriye'de. Bunu arkadaşlar kendi halkını, milletini düşünen birisi yapmaz. Bak oradaki Suriyeliler tamamen Amerika'nın kontrolü altında ajan onlar. Orada 3-5 tane çapulcuyu tutmuşlar, artık ceplerine para mı verdi, ekmek mi verdiler bunlara, nasıl aldattılar? Dediler ki gidin Türklerin önünü kesin, Türklerin bayrağını yakın. Açıklama olarak da ne söyleyin? Siz bizim oradaki Suriyeli kardeşlerimize dokunursanız biz de böyle yaparız deyin dediler. Sizce burada kendi açımızdan ironi yapalım, kendimizi onların yerine koyalım. Şimdi bizim çok sayıda 10 milyondan fazla milletimiz Almanya'da olsa, burada da 3-5 tane, 300-500 tane Alman olsa, işte siz bizim orada 10 milyon tane Türk vatandaşımıza zarar verirseniz, biz de sizin burada 300-500 vatandaşınıza zarar verirsek desek, buradakilere zarar versek ne olur? Oradaki 10 milyon vatandaşımızı ateşe atmış oluruz. Bizim kendi milletimizi aslında ihanet etmiş oluruz. Onları sırtından vurmuş oluruz. Aynen bugün Suriye'de yapılan da o. Kendi buradaki ırktaşlarına, Suriyelilere ihanet ediyorlar. Burada Türklerin daha çok Suriyelilere saldırması için orada Türk bayrağını yakıyorlar. Bizi kızıştırıyorlar arkadaşlar. Onlar kendileri Suriyelileri savundukları için yapmıyorlar bu hareketleri. Zaten onlar onları kendi milletini savunmuş olsalardı bugün bu halde olmazlardı. Dağılmış olmazlardı. Tek millet olmayı bilirlerdi. Bunlarda milliyetçilik diye bir şey yok arkadaşlar. O gibi provoke yapanlara dediğim gibi inanmayın. Hepsi boş fasafiso işler. Amerikan'ın işleri, bizi galyana getirmek için, kışkırtmak için yapıyorlar. Hatta kendi halklarını da burada linç ettirmek istiyorlar. Kendi halklarını ateşe atıyorlar. Orada 3-5 tane çapulcu Suriyeliyim diyerek ortaya çıkmışlar. Görüyorsunuz tiplerini. Hapishane kaçkınına benziyor hepsi. Yani hiç böyle adam denecek sıfatları yok arkadaşlar. Bu gibi işler yapıyorlar. Hiç önemsenecek bir şey değil. Dediğimiz gibi her şey ordumuza, emniyetimize güvenelim inşallah. Çünkü hepsi bizim çoluk çocuğumuz. Emniyette görev yapanlar da, askeriyede, orduda görev yapanlar da hepsi bizim çoluk çocuğumuz. Eğer öyle burada vatana, Türk bayrağına, Türkiye'ye, milliyetçiliğimize yönelik Suriyeliler olsun, Afganlar olsun, kim tarafından, hangi göçmen tarafından olursa olsun yanlış bir şey yapıldığı zaman merak etmeyin, emniyet onların gerektiği bir şekilde ifadesini alır. Onlara gerektiği bir şekilde de iltifat eder arkadaşlar. Siz hiç canınızı sıkmayın, ben bundan eminim, hiç şüphem yok Allah'ın izniyle. Ordumuz da, milli emniyetimiz de sağlam bir şekilde görevinin başında. Onun için dediğim gibi ne sıkıntı olsa her şeyi adalete ve emniyete bırakalım inşallah. Sakın biz kendimiz suçları cezalandırmaya kalkmayalım, sokağa dökülmeyelim devletten izinsiz. Ha ya biz söylüyoruz, devlet bizi ciddiye almıyor. Resmi olarak toplanırsın, dernek halinde miting yaparsın, izin alırsın valilikten, belediyeden, devletten izin alırsın. Gereken sıkıntılarını göçmenler hakkında mı, kimin hakkında olursa olsun halk olarak dile getirirsin. Bunu da yetkililer değerlendirir. Ama böyle sokağa çıkıp sağa solda bina yakarak, ev yakarak bu olmaz arkadaşlar. Bu bizim vicdanımıza, Türk milletinin merhametine yakışmaz bu gibi şeyler. Neden? Şimdi bir tane 3-5 tane çapulcunun, hainin yaptığından sebep onların arasında da iyiler var arkadaşlar. Şimdi adam ekmeğinin peşinde, 3-5 tane çocuğuna getirip ekmek getirmek için hayatını yaşamaya çalışıyor. Hanımı hasta belki, yaşlı annesi hasta belki. Adamın gidiyorsun, onun hiçbir şeyden, olayla hiç alakası yok. Sırf Suriyeli diye onun evini yakıyorsun, yıkıyorsun. Bu bize, merhametimize, adaletimize yakışmaz. Biz adaletten hiç şaşmayan bir milletiz arkadaşlar. İslam'dan önce bile. Her zaman bu millet, Türk milleti adaleti en üst planda tutmuştur. İnşallah bu saatten sonra da her zaman adaletli, aklı selim davranalım. Bu gibi oyunlara gelmeyelim inşallah. Buradan duyuruyoruz. Çünkü bu gibi karışıklıkları çok yapmak isteyecekler. Allah fırsat vermesin. Bu gibi konularda da büyüklere çok iş düşüyor. Dedim ya, büyükler gençlerden önce kendilerini sokağa atıyorlar. O zaman gençlere iş düşüyor. Büyükleri siz durdurun. Yani çark tersine dönüyor artık herhalde. Öyle de diyeyim. Çünkü gençler bakıyoruz şu anda ya 18 yaşındaki, 20-25 yaşındaki genç konuşması 70 yaşındaki kamil insan gibi, 70 yaşındaki bizim amcalarımız, hatta sakallı hacılarımız, hocalarımız 10 yaşındaki çocuk gibi arkadaşlar. Bu işte de bir terslik var. Bu gibi durumlarda olursa o genç kardeşlerimize de büyük iş düşüyor. Siz de büyükleri susturmasını bilin. Dediğimiz gibi her şey emniyet, asayiş, ordu işi arkadaşlar. Sakın iş karışıklıklara sebep vermeyelim. Şimdi Lübnan, İsrail meselesinde bu 5-6 ay önce de videolar, bir senedir söylüyoruz arkadaşlar. Bak hep saydım, takip eden kardeşler biliyor. Çin, Rusya yine sayıyorum arkadaşlar. Türkiye, Suriye, Irak birlikte olup İsrail'i Kudüs'ten çıkaracaklar. Kara harekatı yapacaklar mutlaka. Yapmak zorundalar. Orta Doğu'nun sağlığı için, güvenliği için. Ki bugün bütün resmi ağızlar, Cumhurbaşkanı olsun, Dışişleri Bakanı olsun, Savunma Bakanı olsun, herkes açıklama yapıyor. İsrail şu an bütün Orta Doğu'daki topraklar için, ülkeler için bir tehdit oluşturuyor diyorlar. Onun için gereken önlemleri, tedbirleri alacaklar. İşte bunu İsrail bildiği için, yani biz burada konuşuyoruz, biliyoruz da İsrail bilmez mi bunu? O kadar ajanı var, iblisle çalışıyor, şeytanları var, istihbarat ağı var. Onlar da bunu bildikleri için ne açıklama yaptılar en son arkadaşlar? Dediler ki Orta Doğu ülkeleri bize karşı birleşir de bizim varlığımız tehlikeye girerse, varlıklarının tehlikeye girdiklerinin farkında arkadaşlar onlar. Onun için düğmeye bastılar. Artık onlar gereken istedikleri arz-ı mevut topraklarına hakim olmadan bu savaşı bitirmeyecekler. Ama onlar onu daha yapmadan, o planı harekete geçirmeden Allah onların planlarını bozdu. Onlar yerle bir olacak, hüsrana uğrayacaklar. Ne dedi? Eğer Orta Doğu ülkeleri birleşip de bize karşı, bizim varlığımızı tehdit edecek bir şekilde tehdit oluştururlarsa biz kıyamet silahlarını kullanacağız dediler. Yani ne demek istiyor? Nükleer silahları kullanacağız. Hiç gözlerinin yaşına bakmayız. Bütün ülkelere nükleer silah göndeririz demek istiyorlar. Bu şekilde tehdit ediyorlar ülkeleri. Ama Allah fırsat vermeyecek inşallah. Onların nükleer silah tehditleri, işte bu gibi konuşmaları kendileri yok oluşlarının farkında oldukları için son güçleriyle savaşacaklar. Kendi yanlarında Avrupa ülkelerini istiyorlardı. Yine Allah Teala onların oyunlarını boşa çıkardı. Avrupa ülkeleri şu an seçimlere gidiyorlar. Seçimlerde Fransa'da gördüğünüz zaten sağcı kesim başa geliyor arkadaşlar. Milliyetçi kesim başa geliyor. Ne demek bu? Tapınak şövalyeleri seçimleri kazanıyor. Tapınakçılar kazanıyor. Avrupa'yı tapınakçılar zaten halk olarak ellerindeydi. Papa zaten Rusya'dan taraf, tapınakçılardan taraf, tapınak şövalyelerinden taraf. Bu defa ne olacak? Yönetimde halkla beraber birleşince Avrupa'dan desteğini kaybedecek İsrail. İsrail kaybedince Ukrayna da Avrupa'dan desteğini kaybedecek. Ukrayna tamamen Rusya'nın kontrolüne geçecek yakın zamanda. Onun için Avrupa Rusya'ya destek olacak açıktan arkadaşlar. Seçimleri sağ kesim kazanırsa, bu şekilde giderse, yani Amerika'nın elinden de Avrupa gitmiş olacak. Yakın zamanda bir şey diyorlar onlar, Amerika'da acil bir durum açıklamışlar. Avrupa'da Amerika'nın arkadaşlar yüzlerce üs kurmuşlar orada Avrupa ülkelerinde. Orada herhangi bir tehdite karşı, en ufak bir tehdite karşı ciddi kendilerini savunma önlemlerini almaya karşı oradaki yetkililere izin vermişler. Hemen karşılık verin demişler. Yani kendinize bir tehdit hissettiğiniz anda hemen karşılık verin, silahla vurun demişler onları. Yani oradaki üslerini korumak için elinizde ne gerekiyorsa onu yapın demişler Avrupa'da. Kendi üslerinin de yok olacaklarından korkuyorlar. Neden? Çünkü tamamen seçimle birlikte Avrupa ülkeleri ellerinden gidiyor. Bu da Beni Asfar tarafı, yani Rusya tarafı, Türkiye tarafı, Orta Doğu, Asya tarafın İsrail'e karşı, Amerika'ya karşı üstünlük kurduğunu gösteriyor. Mısır'ın arkasında Afrika ülkelerinde yine Fransa'nın sömürgesine karşı, Amerika'nın, İngiliz'in sömürgesine karşı Afrika halklarında bağımsızlık için ayaklanmalar başladı. Birçok ülke bağımsızlığını istiyor halk. Ayaklandı biliyorsunuz. Bu olaylar yaşanıyor. Elde de ediyorlar. Orada da barınamıyorlar artık Avrupa ülkeleri, Rumlar yani. Şu anda gidişat aynen hadis-i şeriflerde anlatıldığı gibi zaten galip gelecek taraf da Türkiye ile birlikte Beni Asfaroğulları, Rusya, Rusya ile birleşen Rumlar. Bunlar karşı taraftaki Rumlara, Amerikalılara, İsraillere karşı, Siyonizme karşı büyük savaşı kazanacaklar. Ondan önce işte küçük çatışmalar oluyor. Kudüs'ten İsrail'in çıkarılması var arkadaşlar, biliyorsunuz. Onların da Medine'ye saldırısı var. Bakın Çin, Rusya, Suriye, Irak, Türkiye diye sayarken ben hiç duydunuz mu benden Mısır, Arabistan, Ürdün birlikte İsrail'e karşı savaşacak? Duyamazsınız. Neden? Bunların yönetimleri İsrail'in Amerika'nın elinde. Onlar İsrail'e, Amerika'ya yardım ediyorlar. Ürdün, İran'dan gelen dronlarla füzelerin çoğunu Ürdün'den hava sahasında Ürdün düşürdü biliyorsunuz. Yani İsrail'e yardım etti. Nasıl Müslüman ülke diyeceksiniz. İşte yönetimler arkadaşlar İsrail'in elinde. Halk bundan rahatsız. İşte Alacakarga'dan bahsettik son videoda. Sisi Mısır'da bu adam kaçacak dedik. Mısır'da bir operasyon yapılırsa Mısır'a, Mısır halkı ayaklanır. Aynen Kaddafi gibi olmasından sonunun Sisi korkar. Halk linç edecek çünkü. Sisi'yi sevmiyor. %90'ı Mısır halkının Sisi'yi sevmez arkadaşlar. Darbeyle dikta bir şekilde yönetime gelmiş bir kişi. Zaten Mursi'yi şehit etti. Onun da acısını çekiyor halk. Eğer ellerine imkan geçse onu Kaddafi gibi sokakta linç ederler. O da bunu biliyor başına geleceğini. Mısır'da bir karışıklık çıktığı anda Sisi kaçacak. Aynen hadis-i şerifteki gibi Rumlara sığınacak ve geri tekrar dönüp İskenderiye'de İslam mücahitleriyle savaşacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Önümüzdeki günlerde bunları da göreceğiz. İşte Orta Doğu'da yaşanan olaylar bunlar arkadaşlar. İsrail'in Lübnan'a kara harekatı yapmak istemesi. Ben demiştim tabi senedir video yapıyor. Bir senedir aynı şeyleri söylüyoruz arkadaşlar. Lübnan taraftan Suriye, Rusya, Türkiye'de dahil olmak üzere İsrail'e doğru kara harekatı yapılabilir. En iyisini yine Allah bilir diyelim. Rivayetler bu yönde arkadaşlar. Biz olayları bu şekilde anlıyoruz. Türkiye büyük ihtimal Kıbrıs'la Mısır tarafa yönlendirilir. Yani ortak bir şekilde organize olurlarsa İran, Suriye, İsrail tarafa yönlendirilir arkadaşlar. Rusya da tanklarıyla, füzeleriyle, silahlarıyla bu ülkelere destek olacak gibi görülüyor. Bu şekilde ilerliyor. Bugün 22. Astana toplantısı yapıldı. Tam 21.si yapılınca video yapmıştım. İran, Türkiye, Rusya arasındaki anlaşmalardan bahsetmiştik. Bugün anlaşmaları yenilediler. Daha da samimi görüntüler verdiler. Erdoğan, Putin. Yani aynen hadis-i şeriflerde bildirildiği gibi birebir olaylar ilerliyor arkadaşlar. Benim burada işte bizim açımızdan en önemli olan şey, bakın Türkiye bu durdurulamaz. Yani bu hastalık, bu Siyonizm hastalığı her yere yayıldı. Yani Türkiye derken Türkiye'nin içinde de var. Bizim insanlarımızdan da sapıtmışlar var. Yani kendini kaybetmişler var, İslam'dan uzaklaşmış, Siyonizmi destekleyenler bile çıkarabilir. Her yerden çıkabilir arkadaşlar. Bu hastalıklarını artık İslam ülkeleri kusacak arkadaşlar. Affedersiniz, istiğfar edecek. Yani dışa atacaklar. Artık temizlenecek. Bu dışa atma da işte 3. Dünya Savaşı ile olacağı anlaşılıyor hadis-i şeriflerden.
O gün artık Allah Teala bir ileride video yapacağız inşallah. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkmasına yakın tam bu zamanlarda insanların işaretleneceğinden bahsediliyor. Kalbi bozuk, kötülük, fitne peşinde, yalancılık, sahtekarlık, üçkağıtçılık peşinde olan, şeytana, iblise hizmet eden, İslam'dan, doğruluktan, iyilikten ayrılmış insanların hepsine işaret vurulacak, damga vurulacak, mühür vurulacak arkadaşlar. Onlar 3. Dünya Savaşı zamanında cehennemi boylayacak. Onun için Allah hidayet bulacakları hidayet nasip etsin. Hidayet bulmayacak olanları da bizden ırak uzak eylesin inşallah. Vatanımızı, milletimizi, hepimizi bütün fitnelerden, şeytanın şerrinden, bu zalimlerin şerrinden muhafaza eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.